Bilinçsel Rehberlik'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hasan Hoca. Evet, başarı odaklı arkadaşlarımızı konuşuyoruz. Başarı odaklı arkadaşlarımıza nasıl davranmamız gerektiği konusunda ne yapıyoruz? Öğretmenlere önerilerde bulunuyoruz. Kıymetli meslektaşlarım, bu öğrencileri sınıfta ayırt etmek çok kolay. Yani sınıfta önde olmak isteyen, başarılı olmak isteyen grup, bütün işte yapılacak çalışmalarda ön plana atan kendini yapmak isteyen, enerjisi yüksek, çok duygusal olmayan, duygularını kontrol altında tutabilen öğrenci profilleridir. Bunları gördüğünüzde zaten başarı odaklı olduğu çok aşikar olabiliyor. Evet. Şimdi bu arkadaşlarımız için sizlere bir takım önerilerde bulunacağız. Bu önerileri dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kıymetli meslektaşım, bir kere bu arkadaşlarımıza bir ödev verirken ya da yapılması gereken bir şeyi ifade ettiğinizde kısa vadede bir hedef belirleyin ya da yapılması gereken şeyi kısa vadede söyleyin. Şimdi ödev veriyorsunuz, atıyorum on gün sonra. Mümkün değil. Yani bu arkadaşlarım on gün sonraki ödevi yapmakta zorluk çekebilir. Ama üç gün dediğinizde ya da dört gün dediğinizde daha kısa vadede olan hedefleri yapmak isterler. Ya da hedeflerini belirlerken çok uzun vadede bir hedef belirlemeyin. Kısa vadede onun böyle ulaşabileceği hedef belirlemeniz size fayda sağlar. Şimdi diğer bir husus. Bu arkadaşlarım potansiyellerine göre değerlenir. Yani üç yüz soru çözebiliyorsa günlük, örnek veriyorum, ya da iki yüz soru çözebiliyorsa siz bunu kademeli olarak iki yüz soruya ulaştığında iki yüz elli soruya çekin ve o iki yüz elli soru yapmasını isteyin. Çünkü bu kademeli olarak artışlarda daha verimlilik düzeyi üst seviyede olabilir. Bunu da önemseyin kıymetli meslektaşlarım. Diğer bir husus, başarısızlığa tahammül edemeyen bir öğrenci profili var karşınızda. Yani çok fazla başarısızlığa tahammül edemezler. O yüzden onların nelerde başarılı olabileceğini tespit edin ve o noktada bir yönlendirme yapın. Diğer bir husus, yani hedef odaklı olmalarından dolayı mutlaka bir hedef olsun. Yani sizler mutlaka bir hedef belirleyin. Bu onlar için önemli. Bu arkadaşlarımın iki yanı çok tehlikeli. Birincisi, ya hırçın davranışlar sergiliyor. Sınıf ortamında her şeye itiraz eder, hiçbir şeye katılmak istemez. Ya da çok pasifleşiyorlar. Yani sınıfta hiçbir şey yapmak istemiyorlar. Çok keyifsizler, çok mutlu değiller. Yani bu iki noktada davranışlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Eğer her şeye itiraz eden hırçın bir yapısı varsa bunu konuşun. Bunu çok fazla örneğin sınıflarda işin açığı rastladım. Diğer öğretmenlerimden bu tarz konularda çok fazla şikayet de aldım. Bu arkadaşları bu noktada tanımlamak önemli. O hırçınlığın kaynağına inmek, o pasifize olmanın, sessiz kalmanın nedenini öğrenmek bu arkadaşlarımıza bağlantı, bağ kurabilmek adına önemli bir yere sahip. Bunu arkadaşlar önemseyin. Bu arkadaşlarımın bir özelliği de şu, çok çabuk gaza gelirler. Ya yapamaz dediğinde, aa ben yaparım hocam, ben üstesinden gelirim. Ben, ya siz yeter ki görev verin ya. Benim yapamayacağım hiçbir şey yok. Her şeyi yapabilirim hocam. Ben bu noktada çok güçlüyüm. O gücü kendimde görüyorum. Ben her şeyi yapabilirim, üstesinden gelebilirim diyen arkadaşlardır. Siz onlara gaz verdiğinde sen yapabilirsin, bu görevi özellikle sana verdim, sen üstesinden gelebilirsin dediğinizde bu arkadaşlarımı o sürece dahil etmeniz kolaylaşacaktır. Evet, bu başarı odaklı arkadaşlarımıza yaklaşımınız bu yönde olursa onlarla güzel bir bağ oluşturursunuz. O bağın da uzun yıllar aranızda kalmasını sağlayabilirsiniz. Evet kıymetli meslektaşlarım, görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.